Evet, sorumuzu şu şekilde alalım arkadaşlar. Renkleri birden çok da alabiliriz. Birden çok değil, iki tane üzerinde de yorum yapabiliriz. Bakın, iki tane üzerinde yorum yapsak, her biri 45'ten fazla olduğu için, en az 45 olduğu için iki tane renk olduğunu varsayalım. Biri 45 renge sahip, toplamda 200 tane top olduğu için diğeri de 155 tane renge sahiptir. 45 renge sahip olan sarı olsun. Evet, burası sarı olsun. Şurası sarı renk olsun. Evet, buradan iki renkten, bir tanesi sarı olmak üzere iki renkten çekilebilecek 155 buradan en büyüklerinden 155 tane, iki tane daha çekersek 157 tane çekmiş oluruz. Ve 157 tane çektiğimizde iki tane garanti sarı renk çekmiş oluruz. Eğer sarıya 155, sarı rengin haricindeki diğer rengi de 45 tane seçersek toplam 200 tane var. 45 tane diğer renkten çekeriz. İki tane daha çekeriz ki sarı renk olsun, garanti sarı renk olsun. O zaman en az da 47 tane çekim yapmış olmamız lazım. X değeri en az da 47'dir. İkisinin farkı da 110'dur diyeceğiz. Cevap da B seçeneğidir.